Geliyor yaklaşmakta olan kanala hoş geldiniz. Ara sıra yer yer oyun oynayan kişiler belli dönemlerde oyun oynama isteklerini yitirirler ya da oyun oynamak isteseler bile oynadıkları oyundan tat almamaya başlarlar. Ben de böyle bir dönemden geçerken deli gibi oyun oynamak istiyorum ancak bir yandan da oynayabileceğim oyunları beğenmiyorum ve onları oynamak istemiyorum. Hem oynamak isteyip hem oynamak istememek çok çelişkili bir durum arkadaşlar. Bu durumu yaşayanlar beni anlayacaklardır. Bu dönemden beni çıkaran bir oyun oldu. Hem esprileriyle hem süper kahramanlık barındırmasıyla hem de doğrusal bir akış göstererek oynanması sonucu beni bu bataklıktan kurtaran oyun Deadpool oldu. Hazırsanız G O tarzıyla videomuza geçelim. Deadpool oyunu iki bin on üç yılında Activision yayıncılığı altında piyasaya sürüldü. O yıllarda kardeşim Xbox üç yüz altmışımızda Deadpool'u oynayıp bir de güzel bitirmişti. Ancak ben pek oynamamıştım. Yıllar sonra ise canım da böyle doğrusal akan bir süper kahraman oyunu çekerken gözüme Deadpool ilişti. Deadpool oynamaya başladıktan sonra gerçekten o girdiğim ikilemden kurtuldum arkadaşlar. Türkçe yaması ile birlikte oynayınca da enfes bir tat almış oldum. Oyunda yer yer X-Men kahramanlarını görüyoruz. Deadpool'a yakışacak bir oyun çıkmış. Silah çeşitliliği ve düşman çeşitliliğini ben yeterli buldum. Patron dövüşleri de gerçekten güzeldi. Sinematikler iyiydi. Senaryosu, konuşmaları tam anlamıyla Deadpool'u yansıtan cinstendi. Hem bir yandan deli gibi düşmanları kesip biçerken bir yandan da yaptığı esprilere gülmek benim için ilaç gibi gelmişti. Ortalama dört buçuk beş saat bir oynanış sunuyor. Günümüz oyunlarına göre kısa bir oynanış sunsa da ben yeterli olduğunu düşünüyorum. Çünkü günümüzdeki her oyun en az kırk elli saat olduğu için bir yerden sonra gerçekten bayıyor. Salak saçma yan görevleriyle uğraşacağıma beş on saatlik az öz bir oynanış sunmasını yeğlerim. Oyunda hem silahlarımız hem de kılıçlarımızla düşmanların güzelce uzuvlarını koparıp patlatabiliyoruz. Biraz önce de değindiğim gibi bence dört beş saatlik bir oynanış sunan bir oyun için silah ve kılıç çeşitliliği gayet yeterli durumda. Deadpool'un hasar aldıkça giysisinde açılan yaraları görmek gerçekten hoş olmuş. Deadpool'a yakışır düzeyde bir öyküsü de var. Eğlenmek için, sinir ve stresten kurtulmak için birebir oynamanızı öneriyorum. Yer yer özel harekette yapabiliyoruz. Işınlanmamız kurşun yağmuruna tutulduğumuz anlarda adeta bir kurtuluş sunuyor bize. Zorluğu da en zorda oynadım. Yer yer zorladığı da oldu ancak öyle kanser edecek bir zorluğu yoktu. Ben uzun süredir tüm oyunları en zorda oynamaya özen gösteriyorum. Böylelikle aldığım keyif katlanıyor. Size de hem oyunlarda gelişmeniz açısından hem de aldığınız zevkin artması açısından zor oynamanızı öneriyorum. Süper kahraman oyunlarını seviyorsanız, üstüne bir de Deadpool'u seviyorsanız aradığınız oyunu buldunuz demektir. dört beş saatlik stres atıp gülmek istiyorsanız, bir de başta açıkladığım oyunlarla ilgili ikilemi yaşıyorsanız yaranıza merhem olacaktır. Tek olumsuz diyebileceğim görüşüm günümüze göre grafiklerinin bir tık eskimiş olmasıdır arkadaşlar. Şimdi G'yi oyun değerlendirmemize geçelim. Deadpool artıları. Deadpool oynadığınızı buram buram duyumsuyorsunuz. Deadpool'a yakışır bir öyküsü var. Silah çeşitliliği ve düşman çeşitliliği yeterli. Müzikleri güzel. dört beş saat ortalama oynanış süresi sunması, oyun oynama isteğimin ikilemde kaldığı dönemde bana ilaç olması. Deadpool eksileri. Günümüze göre oyun grafiklerinin eskimiş olduğunu söylemek mümkün. G O değerlendirmemizin sonucunda Deadpool oyunu sağlam Görmesini alıyor. Deadpool oyunu ile ilgili incelememizin de sonuna gelirken birkaç video sonrasında Deadpool filmlerinin de videosunun haberini vermek isterim. Arkadaşlar, sizlerin de oyun önerilerini yorumlar kısmında görmek istiyorum. Böylelikle sizlerin önerdiği oyunları da deneyimleyip inceleme videolarını yapabilirim. Sizlerin de desteklerini gördükçe daha istekli bir biçimde videolar yapıyorum. Bir dahaki videolara dek sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.